Başiskele'de yaşayan vatandaşlar kötü koku yaydığı iddia ettikleri yerleşim alanlarının hemen yanında bulunan fabrikayı protesto etti. Vatandaşların bu eylemi sonrası Kocaeli Valiliği bir açıklama yayımladı. O fabrikalar için valilikten yapılan açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Gerek gelen şikayetler gerekse planlı plansız olarak son üç yıl içerisinde bahse konu bölgedeki atık işleme ve geri kazanım tesislerine yönelik iki bin yirmi bir yılında kırk sekiz, iki bin yirmi iki yılında elli ve iki bin yirmi üç yılı bugüne kadar da yetmiş beş olmak üzere toplam yüz yetmiş üç denetim yapılmıştır. Yapılan bu denetimler neticesinde uygunsuzluğu tespit edilen firmalara toplamda dört milyon iki yüz on beş bin yüz elli beş T L tutarında on iki adet idari yaptırım uygulanmıştır.
Bir tane de şikayet çeken ötekini. Gittiler öteki tarafa arıtmaya getirdiler. Bu, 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 bu boş hikaye yani. Boşlanma burada.
Kapattığımda nefes alamıyorum. Tamam mı?
Plansızca tesislerin kurulması önce toprağımızı işgal etti, sonra yerleşim alanlarımızı yaşanılmayacak hale getirdi.